Hoş geldiniz mahallemize. Ben Uygun Kılıçlı. Öncelikle zaten vasıta sorunu bizim için çok önemli. Hiç yok. Kartal'a gidemiyoruz. Gerçekten bu çok zor. 47 yıldır Soğanlık Orta Mahalle'de oturuyorum ve 47 yıldır da aynı sorunu yaşıyorum. Çok rica ediyorum, lütfen bu soruna bir çözüm bulun yani. Gerçekten.
Benim sorunum şu, yaşlı ve engelliler olmak üzere bizler metroya yürümekte zorluk çekiyoruz. Artı bir yük getiriyor. Biz Soğanlı'ya 21 günün tekrar gelmesini ve minibüslerimizin de Kadıköy'e tekrar verilmesini istiyoruz. Bir de Kartal'a gidenler Kartal'dan geri dönemiyor. Bir saat, 1,5 saat minibüs bekliyorlar. Bunu benim için söylediler, Şerife bizler için orada temsilcimiz olacak. Yani birçok kişinin sözünü buraya getirdim.
Vesait sorunumuz var Kartal'a. Onu dile getirmek istiyorum. Onunla ilgili zorlanıyoruz. Esentepe minibüslerle biniyoruz. O çok dolaştırıyor bizi. Zamanında gideceğimiz yere gidemiyoruz yani.
Biz burada kendi ilçemize en rahat ulaşmamız gerekiyor. Ama en çok sorunu buradan Kartal'a ulaşmakta yaşıyoruz. Ben bu konuda bir öneride bulunmak istiyorum. Bu UK ile GK birleştirilsin. K ile UK'nın birleştirilerek yani en azından aynı güzergahı kullansınlar ve saat başı gidiş geliş olsun. Gerçekten biz Kartal'a yani engelli olarak çok zor ulaşmamız. Benim mesela oradaki Hasan Doğan yüzme şeyinden yararlanmak istiyorum. Sırf ulaşım sorunu yüzünden oraya gidemiyorum. Belki GK hemen buradan dönüp bağlanıyor Kartal Köprüsü'ne. Merkez Camii'nin oradan dönüp gelebilir ya da biraz daha aşağıdan dönebilir. Yani biz Soğanlık içinde oturanlar bu ulaşım sorunu çözülsün istiyoruz.